Evet, merhabalar. Kısa bir süre önce sizlerle Vivo'nun yeni V altmış beş G akıllı telefonunu incelemiştik hatırlarsanız ve o videoda da yakında V altmış Lite modeliyle karşınızda olacağımı söylemiştim. İşte o gün geldi çattı ve vivo V altmış Lite bugün bizlerle beraber. Evet, bugün hızlıca vivo V altmış Lite'ı beraber tanıyacağız ve böylece vivo V altmış beş G mi yoksa vivo V altmış Lite mı size göre artık bir karar verebileceksiniz. Şimdi öncelikle e, günümüzde telefon alırken aradığımız özellikler oldukça çeşitlendi. E, güçlü performans arıyoruz, etkileyici bir bataryaya sahip olsun diyoruz. İşte tabii ki şık tasarım da öyle. Kameraları iyi olsun, ekranında canlı olsun. Beklentilerimiz bunlar baktığımızda. Pek tabii ki fiyat performans odaklı olsun, cüzdanımızda yormasın istiyoruz, orası da cepte. Şimdi böyle bakınca aslında iki bin yirmi beş yılı oldukça verimli bir yıl oldu. E, bu minvalde çok sayıda akıllı telefon şu an piyasada bulunuyor. Ancak en yenisi diyebileceğim model şu an elimde. Vivo V altmış Lite tüm bu noktalarda cevap veren çok taze bir model gerçekten. Fiyatı da e, özel kampanya nedeniyle şu an oldukça cazip, uygun ama onu sonunda söyleyeceğim. Peki bu telefonda neler var, neler yok? Hızlıca sayacak olursam e, fiyat performans modeli şık tasarımla geliyor. altı bin beş yüz miliamper batarya, doksan watt hızlı şarj desteği, elli megapiksel Sony A I Night Portrait Master kamera ve yüz yirmi hertz AMOLED ekran gibi üst seviye özelliklerle donatılmış durumda. Oyuncuların da aradıklarını bulabileceklerini söyleyeyim. Bu arada tıpkı vivo V altmış modelinde olduğu gibi bu telefonu da yine beş G desteği var. Yani bu sene ülkemizde kullanımı planlanan beş G geldiğinde bu telefon hazır olacak. Yani aslında genel anlamda rakipleriyle kıyaslandığında gerçekten dikkat çekici olduğunu söyleyebilirim. Daha pek çok detayı var. O halde hızlıca şimdi anlatmaya başlayalım. İlk başta sözü hızlıca bataryadan açmak istiyorum çünkü bu telefonun bu yönü oldukça hoşuma gitti. Vivo'nun V altmış Lite modelindeki altı bin beş yüz miliamper BlueVolt batarya uzun kullanım süreleri sağlamak için optimize edilmiş. Günlük yoğun kullanımda e, bu telefonun bataryası kolayca bir günü tamamlayabiliyor. YouTube ve Netflix'te yirmi yedi buçuk saate kadar video izleme, Instagram ve TikTok'ta on yedi saate kadar video izleme yine. E, bunların yanı sıra on iki saatlik oyun süresi gibi uzun süreli kullanım değerleri sunabiliyor. Böylece sosyal medya ve eğlence odaklı kullanımlarda V altmış Lite yarı yolda bırakmayacak cinsten bir bataryaya sahip.
Diğer yandan doksan watt flash şarj teknolojisiyle beraber geliyor ve bu da kısa sürede bataryayı doldurabilmenizi sağlıyor. yüzde birden yüzde yüz tam kapasite şarj olması yalnızca elli iki dakika kadar sürüyor. Bu hızlı şarj süresi özellikle yoğun günlerde telefonunuzu kısa sürede tam kapasiteye çıkartarak kullanmanıza devam etmenizi sağlıyor. Telefon bypass charging özelliği ile de oyun oynarken şarj etme sürecini daha verimli hale getiriyor bu arada, onu da söyleyeyim. Bu özellik telefonun bataryasını daha az kullanarak doğrudan cihaza güç sağlamanıza olanak tanıyor ve böylece oyun deneyiminizi daha stabil ve akıcı hale getiriyor. Ayrıca beş yıl batarya sağlığı garantisiyle Vivo V altmış Lite uzun vadeli kullanımda batarya sağlığının bozulmamasını sağlıyor. yirmi dört Dimension Security Protection sayesinde şarj sırasında güvenlik de en üst seviyede tutuluyor. Bu da kullanıcıların güvenli hızlı şarj deneyimine yararlanmasını mümkün kılıyor. Vivo V altmış Lite MediaTek Dimensity yedi bin üç yüz altmış Turbo işlemcisi ile yüksek performans ve güç verimliliği sunuyor. Bu işlemci dört nanometre mimarisiyle beraber geliyor ve daha hızlı ve daha verimli bir işlemci deneyimi sağlıyor. Bu güçlü işlemci on iki gigabayt RAM ve diğer yandan on iki gigabayt ek RAM ile birleşerek cihazın, e, çoklu görevleri sorunsuz bir şekilde yönetmesini sağlıyor. Yine depolama alanında karşımıza beş yüz on iki gigabayt gibi oldukça geniş bir şekilde çıkıyor. Oyunlar, videolar ve uygulamalar için zaten geniş bir alan sunuyor bu bize. Böylece uygulama ve oyunları rahatlıkla telefonu depolayabilir ve aynı anda birden fazla uygulamayı açıp yoğun grafik, e, gerektiren oyunlarda bile rahatlıkla performans sağlayabilirsiniz. Bu da, e, aslında baktığımızda bu noktada segment için gayet başarılı bir performans sergilediğini zaten gözler önüne seriyor. Telefonun oyunlar için Ultra Game modu bulunuyor. Bu önemli. Böylece oyun sırasında kesintisiz bir deneyim elde etmek mümkün bu telefonla. Bu mod açtığınızda telefonun performansını optimize ederken telefonun sıcaklığını da kontrol ediyor ve bataryanın verimli kullanılmasını sağlıyor. Bu uygulama ile performansı artırabilir, ekran hızı değerlerini değiştirebilir, dört D titreşim modunu açabilir ve bunun gibi daha pek çok ayarı yapabilirsiniz. Pek tabii ki diğer yandan multimedya kullanım noktasında ekran ve ses deneyimi de çok çok mühim. Vivo V altmış Lite yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip Full H D Plus yüksek çözünürlüklü bir AMOLED ekranla geliyor. Bu ekran akıcı ve canlı bir görsel deneyim sunarken renkler ile kontrastı doğal bir şekilde yansıtabiliyor. Ekranda H D R on Plus özelliğinin olması önemli. Bununla beraber Netflix H D R ve Amazon Prime Video H D R'da özellikle, e, faydalanabiliyor. Bu da mobil sinema severler için oldukça önemli. Diğer yandan dış mekanlarda bile ekranı rahatça görebilmeniz için önemli bir fayda sağlıyor. Bu arada ekranda yer alan S G S Low Blue Light sertifikası da göz sağlığınızı korumaya yardımcı oluyor. Yani mavi ışığı aşağı çekiyor.
Bunun yanı sıra tabii ki görsel deneyimi iyi bir sesle pekiştirmek de önemli. V altmış Lite'da hoparlörleriyle bunu yapıyor. Bu hoparlörler yüzde dört yüz ses yükseltmeli çift stereo hoparlörlerden oluşuyor. Bu özellik özellikle oyunlar ve videolar için oldukça yüksek bir surround ses deneyimi sağlıyor. Bu da telefonun multimedya kullanımında dikkat çeken noktalar arasında. Kamera noktasına geldiğimizde vivo V altmış Lite elli megapiksel Sony A I Night Portrait Master ana kameranın kullanılmış olmasıyla avantaj yaratan modellerden bir tanesi oluyor. Bu kamera günlük kullanımda kaliteli fotoğraflar çekmenizi sağlarken sadece gün ışığı çekimleriyle sınırlı da kalmıyorsunuz. Çektiğimiz fotoğrafların örneklerini zaten sizlerle paylaşıyoruz. Evet, fotoğrafları gördünüz. Diğer yandan Sony I M X sensörün kullanıldığı ana kameranın gece çekimleri için ise ayrı parantez açmak istiyorum. Kamera düşük ışık koşullarında net ve detaylı fotoğraflar çekebiliyor. Burada kullanılan A I Master Aura Light ve A I Night Portrait gibi özelliklerle beraber gece çekimlerinde başarılı sonuçlar alabiliyorsunuz. Vivo'nun amiral gemisi modellerinde karşılaştığım A I Aura Light, Vivo V altmış Lite'da da mevcut durumda ve bunun kullanılmış olması düşük ışıkta yaptığınız çekimlerde yumuşak ve estetik bir ışıklandırma sağlayarak güzel kareler çekmenizi mümkün kılıyor. Telefonda ayrıca A I Master H D algoritm adında görüntü kalitesini artırmak için yapay zekalı tabanlı bir algoritma kullanılmış. Bu özellikle özellikle süper gece çekimlerinde fotoğraflarda performansını, e, gösteriyor. Bu sayede tamamen karanlık bir ortamda çektiğiniz kareler kendini gösterebilirken buna bir de A I Master Aura Light ışık ile destekte bulunursanız ortaya temiz ve renklerin korunduğu fotoğraflar çıkartabiliyorsunuz. Tabii ki burada yine kullanılan bir diğer teknoloji ise Super Noise Reduction Engine'in de katkısı büyük bu fotoğrafların düzeltilmesinde. Kamera kurulumunda öte yandan sekiz megapiksel çözünürlüğünde geniş açılı çekimler yapabileceğiniz bir kamera da yer alıyor. Bunun da sonuçları gayet tatmin edici, temiz fotoğraflar yakalayabiliyor. Bu telefonlara tıpkı V altmış beş G modelinde olduğu gibi yapay zeka desteği var. Bundan yine fotoğraflarda yararlanabiliyorsunuz. İşte A I silgi desteği var. Onunla beraber fotoğraflarda istenmeyen objeleri silebilirsiniz. Diğer yandan A I fotoğraf işte, e, geliştirme özelliği var. Bununla beraber de fotoğraf kalitesini arttırabilirsiniz. Bunlara bakabilirsiniz. Bu kısmı kapatmadan son olarak telefonun hem ön hem arka kamerasıyla dört K, kalitesinde videolar üretebileceğinizi, Full H D çözünürlüğe aldığınızda ise video kaydını altmış kare hızda e, akıcı videolar çekebileceğinizi söyleyeyim. Evet, başta ne demiştik? Güçlü performans, etkileyici batarya, iyi kameralar, canlı ekran ve şık tasarım. Şimdi son adımda Vivo V altmış Lite'ın tasarımına da bakalım. Bu telefon yedi nokta elli dokuz milimetre gibi oldukça ince ve sadece yüz doksan dört gram gibi hafif bir yapıya sahip. İnce tasarımı elinizde uzun süre rahatça tutmanıza olanak tanırken aynı zamanda modern bir estetik sunuyor. Telefonun Titanium Blue, Pop Pink ve Elegant Black gibi renk seçenekleri bulunuyor. Şeffaf kamera modülü ve minimalist tasarım çizgisiyle işlevselliği birleştiren bir telefon olmuş. Ancak bu şık tasarıma karşın oldukça da dayanıklı olduğunun altını çizmek lazım. Çünkü Vivo V altmış Lite suya ve toza karşı dayanıklı bir cihaz olarak tasarlanmış. on iki saatlik yağmur dayanıklılığı ve yüz seksen saniyelik suya dayanıklılık özellikleriyle zorlu hava koşullarında kullanıma uygun bir model. Yine ıslak elle de kullanılabiliyor. Ayrıca düşmeye karşı da fabrika testlerinden geçmiş ve bunun sonucunda da ekranı bir nokta beş metre, yani bir buçuk metre ve bir nokta yedi metreden mermer zeminlere karşı düşmeye karşı korumalı yapıda hazırlanmış. Ancak biliyorsunuz ki bu testler düzgün zeminlere bırakılarak yapılıyor. Yani gerçek dünyada aynı sonuçları alamayabilirsiniz. Engebeli arazi yeri olabilir mesela veya zemin farklı olur. O nedenle en temizi telefonu düşürmemek. Son olarak cihazın kutusunda bu arada ekstra koruma için bir silikon kılıf yer aldığı bilgisini vereyim. Bunu da arkasına takarak ekstra bir, e, katman sağlayabilirsiniz. Ve diğer yandan telefonun kutusundan doksan watt flash şarj, şarj cihazı da çıkıyor. Evet, sonuç olarak Vivo V altmış Lite fiyat performans açısından piyasadaki en iyi seçeneklerden biri olmuş. altı bin beş yüz miliamper kapasitesindeki bataryası ve doksan watt hızlı şarj gibi özellikleriyle uzun süreli kullanım sağlarken elli megapiksel kamera ve yüz yirmi hertz AMOLED ekran gibi, e, özellikler kullanıcıların deneyimlerini mükemmel bir seviyeye taşıyor. Şık tasarımı, güçlü performans ve dayanıklı yapısı ile de geliyor ve fiyat noktasına da avantaj sağlıyor. Vivo V altmış Lite'in yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyat etiketi var ancak kampanya ve hediye kutusuyla beraber geliyor. Burada Vivo T V C üç E kablosuz kulaklık ve hediyelerle beraber şu an on dokuz bin lira ve peşin fiyatına üç taksit imkanıyla birlikte gerçekten avantajlı. E, bu noktada eğer uzun ömürlü, şık ve performanslı bir telefon arıyorsanız Vivo V altmış Lite bence tam size göre bir seçenek olabilir. Diğer yandan daha üst özellikler arıyorum diyorsanız o halde sizleri Vivo V altmış beş G incelemesini alalım. Onun da kartını yukarı ekliyorum. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.